Daha çok bakacağız. Yani bizim bugünkü çalışmamız
Adıyaman Belediyesi yönetimi belediye personelinin gelişimine katkı sunmak amacıyla gerçekleştirdiği hizmet içi eğitimlere ara vermeden devam ediyor.
buna ne tür bir metodolojik destek sağlayabiliriz? O kısımla alakalı
Adıyaman Belediyesi hem çalışanlarının kapasitesinin artırılması hem de belediye aracılığıyla şehre yeni projeler kazandırılması amacıyla personeline yönelik geliştirdiği hizmet içi eğitimlere ara vermeden devam ediyor.
çerçeve olarak birbirinin aynı. Ama sonuçta biz burada halihazırda
Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'ın göreve geldiği günden bu yana gelişimi artıracak uygulamaların başında yer alan hizmet içi eğitim programının sonuncusu proje hazırlamaya yönelik oldu. Adıyaman Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen ve belediyenin değişik birimlerinden çok sayıda personelin katıldığı eğitim programına Belediye Başkan Vekili Şerif Ayaz, ait teknik personeller katıldı. Strateji Geliştirme Müdürlüğü tarafından organize edilen proje hazırlama ve yönetme eğitimleriyle ilgili bilgi veren sorumlular, başkanımızın talimatları doğrultusunda 2022 ila 2023 mali yıllarında belediyemiz bünyesinde görev yapan bütün personel ve birimlerin dahil olacağı yönetim, izleme, değerlendirme, bütçe uygulama, proje hazırlama gibi kurumsal yapı süreçleriyle ilgili eğitimler verilecektir. Bu eğitim ile katılımcılara proje hazırlama kültürünü tanıtmak, proje fikrinin oluşumundan hazırlanması ve yönetiminde sorumluluğunu aldıkları proje tipi işleri zamanında istenen kalite ve öngörülen bütçe içinde tamamlamalarına yardımcı olacak yönetim ilke tekniklerinin kazandırılması süreçleri ile ilgili bilgiler verilecektir.
birbirinin aynı. Ama sonuçta biz burada halihazırda belediyede
İlk aşamada 11 icracı müdürlüğümüz ile süreçler başlanacak ve ilerleyen zamanlarda diğer müdürlüklerin de katılımı sağlanacaktır diye konuştu.